Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün misafirliğe gidiyorum ve çantamı hazırlamak istedim. Böyle bir çantam var. Bunu seçtim. Şöyle göstereyim. Şimdi içine ne koyacakım ben buraya hazırladım tabii de siz görmüyorsunuz ama. İlk önce ben boya kalemlerinden başlayacağım. Böyle bir kalemliğimin içinde keçeli kalemlerim var. Bunu koyuyorum. Bunun içinde kuru boyalarım var. Böyle bir kalemliğimin içinde. Sonra girmiyor. Çünkü arkadaşlar onda olmayan birçoğu renk bende var. O yüzden götürmek istiyorum. Sonra bir tane koli bandı götürüyorum. Belki squish yaparız. Belki popit diye. Sonra hazır popit demişken bir tane popit koyacağım. Bu, bu, bu arada arkadaşlar bu popitin iki tarafı da çok yumuşak. Şimdi size güzel tarafını da göstereceğim. Bir dakika. Şöyle basayım. Sol elimle ben birazcık basamıyorum. Şimdi güzel tarafından ses çıkartacağım. Evet, bunu koyuyorum. Az şey koyuyorum yani. Girmiyor. Ay. Ben buradayım. Şimdi bir tane Milky Çilek koyacağım. Bir tane böyle bir squish koyacağım. Şöyle bir tane Simple Dimple. Bir dakika ses tarafını göstereceğim. Ayrıca dönüyor. Rengarenk. Son olarak da şöyle bir tane el yapımı Simple Dimple. Evet. Bu videomda bu kadar olmuştu. Oldu yani. Çantam böyle kapanmıyor bu arada. İlk önce şurada bir tane fermuarı var. Şöyle. Bu böyle duruyor içinde. Bu da böyle. Bu da çıt, e, çıtır çıtır bu. Adını bilmiyorum. Çıt çıt mı deniliyor? Böyle. Bay bay. Bu arada tabletimi de götüreceğim. Bay bay. Ben size yeni videolar da çekerim.